Değerli basın mensuplarımız, öncelikle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Tabii şehrimizde gerçekten her noktada hem altyapı hem de üst yapı çalışmaları devam ediyor. Hem Büyükşehir Belediyesi olarak bizler, ilçe belediyelerimiz, yine kamu kurumlarımız, Çevre Şehircilik Bakanlığımız başta olmak üzere gerçekten şehrin her noktasında çalışmalarla şehrin konforunu artırmaya çalışıyoruz. Tabii bu dönemde çok ciddi de zorluklar çekiyoruz. Vatandaşlarımız bu çalışmalardan dolayı ne yazık ki sıkıntılar yaşıyorlar. Ama Allah'ın izniyle bu çalışmalar bittiğinde şehrimiz çok daha yaşanılabilir bir şehir haline gelecek. Hem altyapıda çok ciddi çalışmalar yapılırken hem de birçok bakanlığımızın hem de yerel yönetimlerimizin çalışmaları var. Bugün de yıllardır konuştuğumuz sanayi kavşağımızdayız. Deprem sonrası şehrimizin ulaşım anlamında da eksiklerini çözümlemeye çalışıyoruz. Söz verdiğimiz gibi projelerimizi de bir bir hayata geçirmeye çalışıyoruz. Sağ olsunlar burada Ulaştırma Bakanlığımızla, Karayolları Genel Müdürlüğümüz ve Bölge Müdürlüğümüzle de sıkı bir işbirliği içerisindeyiz. Ama tabii ki bu noktada eksiklerimizin olduğunu biliyoruz. İnşallah bu eksikleri de peyderpey tamamlamaya gayret ediyoruz. Göreve geldiğimizden itibaren hemen Sümbüllü ve sanayi kavşaklarında yaptığımız çalışmaları icraat noktasına taşıdık. Yine Karacasu'da kavşak projesi bitmek üzere. Bunların hepsi şehre çok ciddi manada kolaylık sağlayacaktır. Kuzey Çevre Yolu'nun ihalesi yapıldı. İnşallah orada da çok büyük bir ihtimalle çok yakın bir zaman içerisinde artık fiziki çalışmalarda başlamış olacak. Zannedersek orada da 3 yıllık bir çalışma öngörülüyor. Allah nasip ederse şehre güzel bir kuzey çevre yolu da orada kazandırmış olacağız. Tabi burada özellikle sabah ve akşam saatlerinde oluşan trafik yoğunluğunu azaltmak, ulaşım altyapısını güçlendirmek, şehir içi trafiği rahatlatmak ve hemşerilerimize daha konforlu ve hızlı, güvenli bir ulaşım ağı sunmak amacıyla çalışmalara başladık. Projesini yaptığımız ve Karayolları Müdürlüğü, Genel Müdürlüğü ile yürüttüğümüz bu proje 500 milyon Türk lirası bedelle şehrimize kazandırılmış olacak. Şu anda bu kapsamda burada zemin düzenleme çalışmaları ve Köprü ayakları imalatı 65 kişilik büyük bir ekiple titizlikle sürdürülüyor. 7 ayaklı 370 metre uzunluğunda ve 9 metre genişliğinde 2 adet köprü, yaklaşık 2 kilometrelik ayrılma ve katılma yolları ve yeni bağlantı arterlerini kapsayan kapsamlı bir ulaşım yatırımı. Tamamlandığında inşallah şehir trafiğimize önemli ölçüde nefes kazandıracak ve hızlı bir biçimde tamamlayacağız. Biraz önce müteahhit firmamızla da görüştük. Tabii bir yıllık bir süreçleri var ama biz burayı inşallah Mayıs, Haziran ayı itibariyle teslim almayı planlıyoruz. Projemiz bu noktada dediğim gibi planlaması bir yıl ama burada gayret edecek arkadaşlar. Bir an önce tamamlayacaklar. İçerisinde bulunduğumuz durumu bilen arkadaşlar, deprem şehri olduğumuzu bilen, burada yetişen insanlar, o yüzden onlardan da hassasiyetle rica ediyoruz. İnşallah bu projemizi böyle Mayıs-Haziran ayı gibi bitirmek en büyük amacımız. Bu proje kapsamında iki köprülü kavşağımız da var aynı aslında. Sanayi kavşağımızın yapımı başladı. Bunun yanında Sümbüllü kavşağımızın da son onayındayız artık. Küçük bir projede değişiklik öngörülmüştü. O da inşallah bu hafta içerisinde veya önümüzdeki hafta artık onay süreci de bitmiş olacak. O projenin de yaklaşık maliyeti 400 milyon Türk Lirası değerinde. Ondan sonra da hemen yine müteahhit firmamız oradaki çalışmalara başlamış. Orayı da burayla eş zamanlı bir biçimde bitirmek en büyük arzumuz. Dediğim gibi sürenin tamamını kullanmaması için müteahhitten özellikle ricacı olduk ve bu noktada onun da gereken hassasiyeti göstereceğini biliyoruz. Allah'ın izniyle biz bir an önce vatandaşlarımız normal konforuna, normal yaşamına kavuşması en büyük dileğimiz. Sümbüllü kavşağımızda da yapacağımız yatırımla Ağcalı kavşağımızdaki pik zamanlarda yaşanan bekleme süresini ortadan kaldırmayı arzuluyoruz. Dediğim gibi göreve geldiğimiz ilk günden itibaren bu yatırımların yapılması hem öz kaynağımızla hem de öz kaynaktan kullanmayıp bakanlıklarımız kanalıyla yaptırmak suretiyle çok ciddi manada bir mücadele veriyoruz. Bu süreç zarfında ulaşımda gerçekten sağ olsunlar bakanlığımızla beraber sanayi kavşağını, Sümbüllü kavşağını ve Karacasu kavşağını sisteme sokarak 3 adet katlı ve köprülü kavşakları şehrimize kazandırmış oluyoruz. Emeği geçen başta <coughs> Cumhurbaşkanımız olmak üzere çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. Her türlü ihtiyacımızda yanımızda. Ulaştırma Bakanımıza, Vahit Bakanımıza, tüm milletvekillerimize de ayrıyeten çok çok teşekkür ediyorum. Yine dediğim gibi Kuzey Çevre Yolu çok önemli. Oradaki süreçte inşallah bittiğinde Kahramanmaraş'a önemli bir nefes aldıracak proje. O tabi bedel olarak da buralardan çok daha fazla, çok daha kapsamlı bir proje. O yüzden de onun da inşallah başlama bitiş süresi arasında 2,5-3 yıllık gibi bir zaman dilimini öngörüyoruz. Şu anda önümüzdeki süreçte inşallah havaalanı kavşağımız, yine Adana yolu üzerinde yapacağımız kavşaklarla da bu noktada karayollarımızla beraber bu süreçleri de takip ediyoruz. İnşallah oraları da şehrimize kazandırdığımızda gerçekten Kuzey Çevre Yolu üzerindeki yapmak istediğimiz işlerin %90'ını bitirmiş olacağız. Planlamalarımızın çoğunu gerçekleştirmiş olacağız. Bu kavşaklar ve planlanan yeni kavşaklarımızla kılavuz plan aşamasında olan Güney Çevre Yolumuza ulaşımda şehrimize inşallah önemli bir ivme kazandırmak en büyük planımız. Biliyorsunuz şu anda milletvekillerimizin de büyük gayretiyle Güney Çevre Yolumuz Ulaştırma Bakanlığımızda projesi hazırlanıyor. Allah nasip edip projesi de bittikten sonra onun da uygulama kısmına hep beraber geçeceğiz. Güney Çevre Yolu da bu şehre kazandırılmış, kazandırılacak olan ve şehri gerçekten çok daha farklı bir hale getirecek önemli projelerden bir tanesi. Tabii yol noktasında şehrimizde yoğun bir şekilde devam eden altyapı çalışmaları var. Ulaşım konforu bu anlamda çok çok ciddi manada azalmış durumda. Bunları biliyoruz. Bir kez daha sizler aracılığıyla duyurmak isterim. İnşallah önümüzdeki asfalt sezonuyla beraber çok ciddi bir asfalt hamlesi yapacağız. Özellikle ilçe merkezlerinde, il merkezi ve ilçe merkezlerinde çok çok ciddi bir asfalt planlaması yapıyoruz. Bu noktada belki de tarihin en büyük asfalt yatırımını şehrimize kazandırmış olacağız. İller Bankası ve KASKİ'mizin Büyükşehir Belediyesi yol ekibine teslim ettiği tüm caddeleri inşallah <coughs> asfaltlamak suretiyle vatandaşımızın konforunu artıracağız. 2026 ve 2027 yılında bu noktada hiçbir eksik kalmayana dek bu çalışmaları gerçekten büyük bir asfalt hamlesiyle, büyük maliyetlere de katlanmak suretiyle Allah nasip ederse şehrimize kazandırmış olacağız. Ben bu süreçte vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Gerçekten zor süreçler geçiyoruz. Hep beraber zor süreçler geçiyoruz. Bizler belediye başkanlığı yaparken tabii bu altyapı süreçleriyle çok ciddi manada zorlanıyoruz.
Depremin getirdiği koşullardan çok, çok ciddi manada zorlanıyoruz. Vatandaşlarımız bu çalışmaların sürmesi sebebiyle yoldaki konforlarının, hayat konforlarının azalması sebebiyle çok ciddi manada zorlanıyorlar. Ama Allah'ın izniyle biz hepimiz bu memleketin çocuğuyuz. İnşallah burada el ele vererek birlikte şehrimizi çok daha iyi yerlere taşıyacağız. Bu süreçte başta Sayın Cumhurbaşkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, deprem bölgesinde yaklaşık 3 sene oldu. 3 senedir elini hiçbir zaman bu bölgeden çekmedi ve halen de bu noktada tüm yatırımları takip ediyor. Ve yine Çevre Şehircilik Bakanımız başta olmak üzere şimdi bu yatırımda emeği geçen Ulaştırma Bakanımıza ve diğer bakanlarımıza, Vahit Kirişçi Bakanımıza, milletvekillerimize, emeği geçen tüm kurum ve kuruluşlara ben bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Siz basın mensuplarımıza da ayrıyeten bu duygularımızı, düşüncelerimizi bizlere vatandaşlarımızla paylaşma fırsatı verdiğiniz için ayrıyeten teşekkür ediyorum. Tüm hemşehrilerimi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Tamam.